Herkese merhaba, ben İpek. Bu videoda hayatımın ilk yirmi dört yılını çizeceğim size. Bu videoyu en çok kendim için yapıyorum. Çünkü tıp okuduğum için mi yoksa bir ara B on iki eksikliğim olduğu için mi bilmiyorum ama çok unutuyorum. En çok da hayatımı, anılarımı unutmaktan korkuyorum. Çünkü geri dönüp bakınca gerçekten güzel ve eğlenceli bir hayatım oldu. Hayatıma hoş geldiniz ve teşekkür ederim hayatıma. En başında her şey bir toz bulutuydu. Sonra ansızın sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan yedide bir pazartesi sabah saat on yirmi civarında üç bin üç yüz gram kırk sekiz santim minik bir İpek Kırıkkale'den doğdu. Asker bir baba ve ameliyathane hemşiresi bir annenin ikinci çocuğuydum. Bir tane de abim var, Yiğitcan. altı yaş büyük benden. Mümin, Habibe, Yiğitcan ve şey... Adımın hikayesi için çok eskiye, ben doğmadan önce babamın okul çağına gidiyoruz. Babam bir gün okulda kendi kendine demiş ki, çocuklarımın adını Can koyacağım ve onları canlarım diye çağıracağım. Ben doğmuşum ama ismim için süren karmaşalar devam ediyormuş. Annem Elif, babam Hilal, abim Pınar olsun demiş. Doğdum ama hala bir karmaşa var. Kimse ötekininkini beğenmiyor. Doğduğum günün ilerleyen saatlerinde babam beni ilk kucağına aldığında yüzümü severken İpek kızım benim, İpek gibi yumuşacık demiş. Sonra tam o an Yeşilçam filmlerindeki gibi annemle bakışıp adı İpek olsun mu demiş. Annem de olur demiş. Bebekken lakabım köşe yastığıymış. Çünkü çok uslu ve sakin bir bebekmişim. Misafirliklerde beni koltuğun köşesine oturtup önüme de devrilmeyeyim diye bir yastık koyarlarmış. Ağlamadan durup onları dinlermişim. Annem ve babam da çalıştıkları için bakıcım vardı. Ve sağ olsun beni bebekken mevsim meyveleri ve ekmek içini blenderdan geçirip bana verirmiş. Ben de cuk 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 içtiğim için hep tombul, şişko, full yanak ve gıdı bir bebektim. Konuşmaya dokuz aylıkken başlamışım. Utanmasam doğumda anneme teşekkür edecektim herhalde. Sürekli bir şeyleri merak eder, sorular sorar ve mantığıma uymadığında da uyana kadar sorular sormaya devam ederdim. Evde sürekli bu ne, neden, nasıl, ama neden, deneyebilir miyim, lütfen, ama neden, peki bu neden böyle diye dolanan aşırı meraklı bir yer mantarıydım. Annem bazen sus ne olur daha fazla soru sorma diye içimden yalvarıyordum der. Ama öyle çok şımarık ağlayan bir çocuk değilmişim. Küçükken ağladığımda annem odana git ağlaman bitince gel konuşalım dediğinde tamam deyip ağlayıp geri gelirmişim. Bir şey istediğimde ağlamak yerine sorularım ve konuşmamla insanları yıldırma politikasına sokup istediğimi alırdım. Hep kısa, hep konuşkan, hep üşengeçtim. beş yaşıma kadar Kırıkkale'deydik ve askeri lojmanda kalıyorduk. Bizim ev beşinci yani son kattaydı. Bir gün bahçede oynarken annem yemek hazır diye çağırdı. Ben de tamam geliyorum dedim. Ama bakmış bakmış İpek gelmiyor. Evde bir telaş, saat geçiyor. Sonra herkes tüm lojmanda beni ar- aramaya başlamış bağıra bağıra. Hatta askerler falan da. Annem tam kafayı yiyecekken komşunun kapısının önünde terliklerimi görmüş. Kapıyı çalmış, kapıyı ben açmışım.
Eve çıkarken ikinci kattaki komşunun zilini çalıp ben çok yoruldum da sizde biraz dinlenebilir miyim? Teşekkürler deyip içeri dalmışım. E benim bacak boyum için beş kat merdiven bayağı maratondu çünkü. Haklıyım bence. beş yaşına kadar Kırıkkale'de yaşadıktan sonra babamın tayini Silopi'ye çıktı. O zamanlar oralar tehlikeli diye ben ve abim Denizli'ye, babaannem ve dedemin yanına geldik. Annemle babamsa Silopi Şırnak'a gitti. İlk anaokuluma Denizli'ye gittim. O dönemle ilgili hatırladığım en net anı dedem ve babaannem ben yalnızlık çekmeyeyim diye bana bebek bir keçi almışlardı. Adı Kara Şimşek'ti. Babaannem sonradan bana travma olmasın diye İpekçim biz bunu büyüyünce yiyeceğiz ama tamam mı demiş. Ben de tamam demişim. İki gün sonra babaanneme gidip babaanne ben acıktım ne zaman yiyeceğiz demişim. Bebek keçi şok. Annem ve babam dayanamayıp bari küçük olanı yanımıza alalım deyip beni aldılar Silopi'ye. Abim senin çocuğun değil mi? Ayıp diye fütursuzca üzmüşüm annemi tüm yol boyunca. Birinci sınıfın ikinci dönemini orada okudum. Sınıfımız bir, iki ve üçüncü sınıflardan oluşuyordu ve seksen kişiydik. Ama harika ötesi bir öğretmenimiz vardı. Ben okuma yazma bildiğim için üçlerle otururdum ve hoca ikilere bir şey anlatırken birlere tahtaya çıkıp bir şeyler öğretirdim. Tahtanın sadece alt yarısına yetişebiliyordum tabii. Şırnak'tan sonra İzmir'e atandık. Şırnak'ta sınırın dikenli tellerini gören balkonun yerini deniz gören bir balkon aldı. Çeşmealtı diye yazlık bir ilçede kalıyorduk çünkü annemle babamın işine çok yakındı. İkinci sınıfa geçmiştim. Okulumun adı Perihan Mahmut Celalettin Demirgüreş İlköğretim Okulu'ydu. İlk haftanın ödevi okulun adını ezberlemekti. Okula abimle bisikletle gider gelirdik ve ben bir gün sırt çantamı unutmuştum ve okula gelene kadar da asla fark etmemiştim. Hocalarım beni üçe geçirmeyi önerdiler ama annem zaten erken başlamışım, tipim de küçük diye beni ezerler diye istemedi. Öyle olsa çok farklı bir hayatım olabilirdi. Ben üçüncü sınıftayken o zaman kimliklerimiz ilk kez elektronik olarak bilgisayara geçiriliyordu devlette. Ve adımı İpekcan diye ayrı değil de birleşik olarak geçirmişler. Mecburen formalite gereği dava açtık ve davaya Ankara'ya annemle babam gitti. Adliyede hakim bir hanımefendi, çocuğa neden erkek ismi koydunuz, gidin dışarıda düşünün bunu kaldıralım Can ismini diye darlamış annemleri. Ve onlar da tırsıp haklı galiba deyip Can adımı kaldırmaya karar vermişler. Tabii benim olanlardan hiçbir haberim yok. İzmir'e bir geldiler, Can'ın çıktı, Can'ın yok artık diye çok üzülmüştüm. İpek Can Aydın benim için çok unik bir isimdi çünkü. Yani benden başka hiç kimse de duymamıştım. Hayatım boyunca sınıfın hep en kısa ilk üçünde oldum. Ama bu konuda hiç bulilenmedim. Hatta hayatımda hiç bulilenmedim. Bulilenmediysen bulisindir diye bir söz duydum geçen gün. Ama düşündüm, hiç bully de olmadım. Bilmiyorum, belki de olmuşumdur. Okulun hep zeki, sevimli, başkanı falan oldum. Öğretmenlerle aram çok iyiydi.
Birinci sınıf Şırnak Denizli'de, ikinci sınıf yeni adı P M C D İlköğretim Okulu olan Çeşmealtı'ndaki okulda okuduktan sonra üçüncü sınıfta abim de liseye geçtiği için İzmir'in daha merkezi bir yerine taşındık ve ben Mustafa Şık İlköğretim Okulu'na başladım. Çok eğlenceli yıllarım oldu okulda. Çok iyi arkadaşlarım da oldu. Arkadaş olmayı, arkadaş edinmeyi çok sevmiştim. İlk platonik aşkım da yedinci sınıfta sınıfa yeni gelen Metehan'dı. Metehan bu videoyu izliyorsa bunu ilk kez öğrenmiş olabilir. Ama platonikti tabii. Çok yakın arkadaştık sadece. Şu an düşününce bile çok saf sevmiştim sadece. Üçüncü sınıfta sınıf öğretmenimin önerisiyle yüksek I Q'lu çocuklara eğitim veren bir okul için I Q testine girdim. Sonucunuzu asla öğrenemiyorsunuz ama yüz otuzdan yüksekse size bir mektup geliyor ve mülakatlara gidiyorsunuz. Mektubum geldi. Mülakatta benimle ne konuştular, ne yaptık hatırlamıyorum ama alındım Süper Zekiler Okulu'na. Okulun adı Sıdıka Akdemir Bilim ve Sanat Merkezi'ydi ve denize sıfır bir yerdeydi. Yaklaşık dokuz on yıl okul çıkışı ikinci okulum oldu orası. Her bilim ve sanat dalı vardı. Bizi bir yıl hepsine gönderip, değerlendirip yetenekli olduklarımızı seçiyorlardı. Benimki müzik ve fen oldu. Müzik sınavını hatırlıyorum. Piyanoya arkamız dönük, hoca birkaç notayı aynı anda basıp bizim aynı notada do, mi, re dememizi bekliyordu. Müzik kulağımıza bakıyordu. Bilsem sayesinde birazcık piyano ve yan flüt çalmayı öğrendim. Piyano benim için çok zordu ama flüte aşıktım. Fende ise onlarca deney yaptık, proje yaptık. Bir keresinde <laughs> deney yaparken tüp patlamıştı ve yanımdaki çocuğun saçları yanmıştı. Sonra mecburen üçe vurdurmak zorunda kaldı hatta. Hayatımda ilk konferansımı dokuzuncu sınıftayken doçent ve profesörlere sunmuştum ve arkasından onlara yan flüt çalmıştım. İnanılmaz heyecanlandığımı hatırlıyorum. Kalan tüm ilkokul ve ortaokul yıllarım Mustafa Şık'ta geçti. Okulu gerçekten sevmiştim. Derste olmayı, bir şeyler öğrenmeyi, arkadaşlar edinmeyi ve okulu ikincilikle bitirdim. Arkasından benim ve babamın en çok istediğimiz lise olan altmışıncı Yıl Anadolu Lisesi'ne geçtim. Kavak Yellerindeki lise hani. Denize sıfır bir lise. Derste sıkılınca pencereden denize daldığım bir yer. Lise yıllarım çoğu insanın aksine neden tam bilmiyorum ama benim için gayet güzel geçti. Hayatımın ilk ve son teşekkür belgesini dokuzuncu sınıfın ilk dönemi almıştım. Bu arada beşinci sınıftan beri dershaneye gidiyordum. Yani en azından dershaneye kayıtlıydım. Çoğunu ekiyordum. Ve ilk kez dokuzuncu sınıfın ilk dönemi dershaneye gitmemiştim. Evde ders çalışan bir çocuk olmadım hiç. Ama dersleri derste dinleyip katılmayı çok severdim. Yine okulun zeki, sevimli insanlarından biriydim. Öyle süper popüler biri olmadım hiç. Çok entrikalarım da olmadı ama çoğu insan tanırdı beni. Süper arkadaşlıklar edindim lisede. Küçük bir gang olmuştuk arkadaşlarımla. Elif Su, Berk, Aybeniz, Furkan, Dilara, Nur ve Pırıl. Hep beraber takılırdık. Elif Su en en yakın arkadaşımdı. Hala liseye dönüp baktığımda bu insanlar sayesinde lisenin güzel bir yer olduğuna eminim.
dokuzuncu sınıfta bir crush'ım vardı. on ikilerden Cüneyt. Bembeyaz tenli, masmavi göz, sessiz bir tipti. Bir gün öğlen arası onların basket oyununa daldım ve tek iletişimimiz beni yanlışlıkla ezecekken son anda durup "Aa pardon, iyi misin" demesi oldu. Ben heyecandan bayılacağım sanmıştım. Boyu iki metre iki santimdi ve benim için bayağı ulaşılmaz bir mesafedeydi. Liseli bir ergen olmanın iç dünyamdaki hakkını yeterince verdim. En büyük platonik aşkım Doğancan'dı. Bunu sadece mezuniyette aşırı sarhoşken söyleyebildim ona. Geçmiş zaman kalıbıyla tabii. Ben dokuzuncu sınıfta sana aşıktım dedim. Biliyorum dedi. Biliyorum mu? Neyse, yine de içimde kalmamıştı. Mezuniyetin kalanı hakkında hiçbir anım dahi yok. Çünkü en yakın arkadaşım Elif Su sağ olsun mezuniyete yetmişlik viski getirmişti ve ben Doğancan'a onu sevdiğimi söyleyeceğim diye gururumu yenmek için fütursuzca içmiştim. Tabii Elif Su buna bayağı pişman oldu sonra. <laughs> Mezuniyetin ertesi günü Pırıl'ın yazdığında kafam şiş, bir gözüm komple şiş ve kapalı uyandım. Gece yaşananları anlatıyorlar ama blackout olmuşum, hiçbir fikrim yok. Bayılmışım zaten o gece. Özür dilerim anne ve baba. Kafamdaki şişlik de gece beni üst kata taşımaya çalışırken düşürmüşler merdivende, ondan olmuş. Sabaha karşı evi üstüme kilitleyip güneşin doğuşunu izlemeye gitmiş canım arkadaşlarım. Ve geldiklerinde hipotermiden komple titriyormuşum. Kurutma makinesiyle ısıtmışlar beni. Neyse, yine olsa yine yapardım. Hatırlamasam da anlatılanlara göre hayatımın en çılgın gecelerinden biriydi. Arkadaşlarım için tam tersi olsa da. on ikinci sınıfta herkes harıl harıl ders çalışırdı ama ben test çözmekten hep nefret ettim. Hep uzun uzun konu çalışıp not almak isterdim. Derslerde insanlar test çözerken Elif Su'yla oturup Amerikan futbolu izlerdik. Üniversite hayalleri kurardık. Müzik dinlerdik. Çok güzel bir yıldı benim için aslında. Şu arkada gördüğünüz düz saçlı ders çalışan kişi de Melis. Melis'e geleceğiz birazdan. Y G S'de sekiz bin sekiz yüzüncü oldum. Sonra baktım yetmeyecek istediğim okula. Son üç ay falan aşırı ders çalıştım. Böyle öyle böyle değil. Yani çalışmışım. Çünkü pek hatırlamıyorum gerçekten. Elif Su öyle diyor ama. Ama L Y S'de üç bin yedi yüz dördüncü oldum ve ilk tercihim Ege Tıp'a girdim. Babamın ve annemin nöbetleri olurdu ve aynı güne denk geldiğinde çoğu zaman askeriye yerine hastanede kalırdım. İlk ameliyatımı on bir aylıkken bir hemşirenin kucağında izlemiştim. Çok severdim ameliyathaneleri. on yaşından beri doktor, hatta cerrah olmak istiyordum. Üniversitenin ilk dönemi çok zor geçti benim için. Ben çok hayal kurmuştum üniversite için. Üniversitem kampüste değil, dev bir hastanenin yanında hastaların içindeydi. Ben kampüs istemiştim, sosyal aktiviteler, çimlerde voleybol oynamak, sosyal kulüplere katılmayı hayal etmiştim. Hiç de öyle değildi Ege Tıp. Sadece ders, çok ders ve ben inanılmaz bunalmıştım. Hatta ilk dönem okulu bırakıp yatay geçişle Boğaziçi'nde Elif Su'nun yanına geçmeyi bile düşündüm.
Dersler aşırı zordu. Bakın aşırı zordu. Aşırı detaydı. Mesela ben vücuttaki iki yüz altı kemiği öğreneceğiz sanıyordum. Ama onların üstündeki deliklere, çıkıntılara, oyuklara ve bunlardan nelerin geçtiğine kadar her şeyi öğrenmem gerekiyordu. Bunlar tam olarak ne işimize yarayacaktı ki? Sürekli bunu düşünüyordum. Ben bu kadar şeyi nasıl ezberleyeceğim? Beynimde bu kadar yer var mı ki diye düşünüyordum. Biraz varmış ama sınavdan sonra hop geri boşalıyor. Evet, daha önce lisede arka sırada oturan Melis'e geldik. Melis'le okulun ilk günü, aslında aynı liseden gelmiştik ama hiç arkadaş olmamıştık. Okulun ilk günü tanıştık. Hala da çok yakın arkadaşız. İkinci dönem şans eseri kampüste kadın Amerikan futbol takımı kurulduğunu ve seçmeleri olduğunu öğrendim. Koşarak gittim. Beni de aldılar takıma. Üniversitedeyken verdiğim en iyi karar oldu. Lady Dolphins Flag Football Team. Takım ruhunun ne demek olduğunu, koşmanın da keyifli bir olay olabileceğini, flag futbol kurallarını, kazanmanın mutluluğunu ve takım için yarışmanın heyecanını orada öğrendim. Ben center olarak oynuyordum. Flag futbol ne derseniz kısaca şöyle. Amerikan futbolunda normalde on bir kişi olur. Biz yedi kişiydik. Kalan her şey hemen hemen aynı. Center yani ben, top benden çıkıyordu. otuz beş buçuk numara sarı bir kramponum ve seksen dört numara bir formam olmuştu. Hatta kenarına I am not in danger Skylar, I am the danger yazmıştım. Hala saklıyorum ikisini de ve muhtemelen ölene kadar saklayacağım. Çünkü bana bu güzel zamanları hatırlatıyorlar. Lady Dolphins'le İstanbul'a turnuvaya bile gittik. Turnuvada dördüncü olmuştuk ama ilk katıldığımız turnuvadaydı. Zaten çok yeni bir takımdık. Hiç unutmuyorum, Yeditepe Üniversitesi ile olan bir maçta karşımda dev bir kız vardı. Böyle bir seksen falan ve onu tutmam gerekiyordu. Kız beni omuzlarımdan tuttu, kaldırdı, yana koydu ve koşmaya devam etti. Ben sadece öylece kala kalmıştım. Bir gün antrenmandayız. Ben topu çıkardıktan sonra karşımdaki oyuncuyu tutamıyorum. Ama tutmam lazım. Ve bu yüzden sayı alamıyoruz. Son denemede gözlerim dolu dolu kendime ne olursa olsun bu sefer tutacaksın onu İpek dedim. Topu çıkardım, ona doğru koştum. O da bana koşarak geliyordu ve bam çarpıştık. Ben sırt üstü yere düştüm. Sonra bir on dakika yerden kalkamadım. O anki ağrıyı asla tarif edemem. Çıkışta direkt acile gittim. Sonraki hiçbir idmanda Sultan bana tüm gücüyle saldıramadı korkusundan ve ben de o acıyı bir daha yaşarım korkusundan tüm gücümü kullanamadım. Takımdan çıkmak istemiyordum. Çok mutluydum orada. Koç da beni yardımcı koç yaptı. İdmanlarda kızlara full motivasyon ve denetim sağladım. Üçüncü sınıfın sonunda derslerim çok ağırlaştığı için bırakmak zorunda kaldım ama takımı. Üniversitenin ilk senesi inanılmaz aktif biriydim. Her gün farklı bir kursum oluyordu. Salsa, bachata, tango, hip hop, bateri dersi, flag futbol derken her gün eve dokuz on gibi aşırı yorgun ama mutlu dönüyordum.
Ben zaten üniversiteyi sadece doktor olmak için okumaya gelmemiştim ki. Bu hayata da doktor olmaya gelmedim. Mutlu olmaya geldim. Derslerden hiç kalmadım ama çalışkan bir öğrenci de olmadım hiçbir zaman. Dersler, sürekli ama sürekli olan sınavlar sosyal hayatımı yavaş yavaş törpüledi. Ben de mecburen kursların bazılarından, hatta hepsinden yavaş yavaş koptum. İlk yıl ailemle kaldım ama yol git gel her gün iki saat sürdüğü için ikinci yıl amfiye uzaklığı yedi dakika olan özel bir yurda yazıldım. Üçüncü sınıftaysa okulun köy denilen küçük küçük binalardan oluşan yerinde yer çıktı sonunda. Orada kaldım. Dördüncü sınıfta ilk kez bir arkadaşımla kendi evime çıktım. Beşinci sınıftaysa annemler okuluma daha yakın bir yere taşındıkları için ailemle kaldım. Metro ile hemen gidip geliyordum. Sonrası korona dönemi zaten. İkinci sınıfta ilk kez sevgilim olmuştu. Bir buçuk ay sürdü ama ilk olduğu için çok büyülü ve yoğun hissediyordum. Ayrılık da öyle oldu tabii. Şimdi düşününce ne kadar küçükmüşüm. Gerçekten kalp kırıklığının ne demek olduğunu sanırım o zaman öğrenmiştim. Uzun sayılabilecek bir süre çok üzüldüm. Dışarıdan çaktırmadığımı zannediyordum ama o zamanki yakın arkadaşlarım inanılmaz nefret ederdi Süleyman'dan. Sonra baktım hayat devam ediyor. Tıp okuyanlar bilir, dersler falan derken üzülmeye pek vaktiniz kalmıyor. Üçüncü sınıfta dersler iyice zorlaştı. Üçüncü sınıf ilk dönemi depresyonda olduğumu biliyorum. Sanırım hayatımın en karanlık dönemiydi. O çukurdan nasıl çıkacağımı biliyordum ama çıkamıyordum. Ben de dibi görmeyi bekledim. Dersler, ilişkiler, arkadaşlıklarım, hayat, her şey sanki uçurumdan yuvarlanmış gibiydi ve ben okulun köy denen yurdunda ranzadan aşağı inmeye gereken gücü bile kendimde bulamıyordum. İki kere psikiyatri randevusu aldım ama geç gittiğim için doktoru görememiştim. Sonra Emre ile tanıştık. Nasıl tanıştığımı ayrı bir videoda anlatacağım ama Tinder'da adının altında Ege Psikoloji yazıyordu. Ve ben sağa kaydırıp dedim ki işte bu benim psikolojimi düzeltir. <laughs> Gerçekten de öyle oldu. Dört yıldır mutlu olmamı ve mutlu kalmamı sağladığın için, beni çok güzel sevdiğin için çok teşekkür ederim sevgilim. Sen olmasan hayat gerçekten çok zor olurdu benim için. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Üniversitenin dördüncü ve beşinci yılları, yani artık stajyer doktor olmuştum. Sürekli stajlar, amfi dersleri, sınavlar ve sözlerle geçiyordu. Ama hastanede olmayı, bir doktor gibi hissetmeyi çok sevmiştim. En çok da cerrahi giydiğinizde oluşan o his, hastayı kesmek ve bir şeyleri çok hızlıca halletmek. Bilmiyorum ya, hayatım boyunca hep cerrah olmak istedim ve bazen ameliyathanede gözlerim dolduğunu hatırlıyorum. Ben buraya aitim diye. Harika bir arkadaş grubum vardı. Melis, Pelin, Aylin, Damla, Cem, ben ve Emre. Gerçekten harikaydı.
Beraber sürekli tatillere gittik, kamplar yaptık, ev partileri verdik. Gerçekten üniversitedeki en iyi şeylerden biri arkadaşlarımdı. Kasım iki bin on dokuzda Emre okulu bitirip bir yıl boyunca subay olarak askere gitti Ağrı'ya. Ve ben sıfır dört plaka Ağrı ilinin kelime anlamını kalbimde fazlasıyla hissettim o dönem. Gerçekten tamam bir sürü arkadaşım vardı ama bilmiyorum. Çok eksik hissettim. Özellikle en başı çok zordu. İnternlük, özlemek, dersler, özlemek, TUS dershanesi özlemek. Çok zormuş gerçekten çok sevdiğim birinin senden bin yedi yüz kilometre uzakta olması. Üniversite yıllarında her yıl Şubat-Mart gibi İstanbul'a giderdim. Hem Elif Su'ya hem abimi görmeye. Bir gün İstanbul'dayım. iki bin yirmi Mart'ın ilk haftası ve bam! Covid on dokuz diye bir virüsten bahsetmeye başladı dünya. Tabii o zamanlar hiç takmıyorum. Hala müzelere falan bayağı gezdim. İzmir'e dönerken havaalanında maskeli bir insan görüp oha abartmayın bir de bayılın isterseniz demiştim. <laughs> Az bile yapıyorlarmış. Beşinci sınıfın son dönemi online oldu derslerimiz. Benim için süper, akademik kariyerim için kötü bir olaydı. Dersleri hep yatarak falan izliyordum. İnanılmaz konforluydu. Yıllardır hep hiç evden çıkmasam aslında düzenli spor ve diyet yapabilirim diyordum kendime. Ve işte zamanı gelmişti. Evden çıkamıyordum. Bu durum gerçekten bir fırsata çevirdim ve dört ay boyunca düzenli spor ve diyet yaptım. İşin tuhaf kısmı çok mutlu ve keyifliydim. O dönem bayağı kilo verdim. Ve artık intern olmuştum. Ne yalan söyleyeyim, internlük aşırı keyifliydi ve aşırı hızlı geçti sanki. Sınav olmadığı bir hayat o kadar tuhaf ve güzeldi ki yaklaşık son on yedi yıldır sürekli sınavlara giriyordum veya sınavlara hazırlanıyordum. Ama şimdi TUS derdi vardı. Bir yandan yurt dışı seçeneğini de düşünmeye başlamıştım ve koşulları görünce TUS'tan vazgeçtim. O sırada lisedeki en yakın arkadaşım Elif Su korona yüzünden İzmir'e döndü ve mezun oldu. Evlerimizin arası yürüyerek on dakika olduğu için ve dışarı çıkma yasağı olduğu için hep beraberdik. Aylarım sadece onunla evde süper harika keyifli aktiviteler yaparak ya da sadece balkonda oturup uzun uzun sohbet ederek geçti. Bir yandan hala TUS mu yurt dışı mı diye düşünmeye başladım. Yurt dışına karar verdikten sonra Almanya'yı düşündüm önce. Ama biraz daha araştırınca İngiltere'nin benim için çok daha uygun olduğunu fark ettim. TUS gerçeği sadece TUS değildi. TUS sadece bir sınav değildi aslında. Aşırı yoğun çalışma hayatı, şiddet, mobbing, ekonomi, Türkiye'de kadın olmak, adalet ve hukukun olup olmaması beni bu ülkede kalmaktan gerçekten korkutmuştu ve TUS'u eledik. Hala da bu karar için çok mutluyum. Ve sonunda altı yıllık koskoca bir macera bitmişti. Mezun olmuştum.
iki bin yirmi bir mezunları. Mezuniyet aşırı güzeldi. Tabii mutluydum. Ups. Sonra birden atama olacak. Zorunlu göreve gitmem lazım. Acilde nasıl yapacağım? Neyse, Urfa Harran Devlet Hastanesi'ne atandım. Sonra İzmir'den uçakla dolana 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 Urfa'ya geldim. Abim ve eşi Merve de orada yaşıyorlardı. Ama Urfa benim için çok korkunç bir yer. Yani İpek'in cehennemi nasıl olur diye düşünüp Urfa'yı yapmış olabilirler. İzmir'i çok özledim. İşe başlamamın dördüncü günü aşılama için bir yere görevlendirmem çıktı. Ve iki ay boyunca insanları kovid on dokuz aşısına ikna etmeye çalıştım. Komik ve değişik bir şeydi. Sonra Harran Acil'de devam ediyorum şu an. Harran Acil, daha doğrusu yedi yirmi dört Poliklinik Servisi. <laughs> Orada çalışıyorum. Pratisyen doktor olarak. Küçücük bir acilimiz var. Zaten hastane küçücük. Üç tane falan uzmanımız var. Acili acil olarak kullanmak dışında yüzde doksan insan orada poliklinik olarak kullanıyor. Triyajımız yok. Bir tane sarı alan var. Türkçe konuşan insan sayısı çok az. Yani insanlara mesela tercüme için şey soruyoruz. Arapça biliyor musun demiyoruz. Türkçe biliyor musun diye soruyoruz. Ve o kadar kalabalık oluyor ki bazen gerçekten ortalıkta sadece yeter diye bağırmak istiyorum. Kendi sesimi duyamıyorum. Kafamı kaşımaya vaktim olmuyor. Doktor olmaktan gerçekten keyif alıyorum. Bir sürü şey bilmek, o koşuşturma, yoğun çalışma ortamı güzel ama bu ülkede bazı şeyler buna değmiyor. Onun dışında Urfa'da kutu gibi bir artı bir evim var. Burada size evimi çizdim. <gasps> Kedim, Puffy. Hep bir kedim olsun istemiştim. Sonunda oldu. O kadar tatlı ki böyle dişlerimi sıkıyorum ona baktığımda. Geçen doğum günümde Emre bana kamera hediye etti. Çünkü yaklaşık dört yıldır YouTube açmak istiyordum ve bahanem kameram yoktu. Artık var. Mecburdum bu kanalı açmaya. Sonra ben de video çekip koymaya başladım. Artık minik bir YouTuber'ım. Olabildiğince düzenli bir şekilde bu mecraya hayatımı, düşüncelerimi, kendimi çekip atıyorum. Belki hiçbir zaman bir YouTuber olup ünlü olmam ama önemli olan tek şey altmış beş yaşına geldiğimde videolarımı açıp yirmi dört yaşındaki İpekleri ve onların tepkilerini izleyebilecek olmam. Hayatımın ilk yirmi dört yılını benimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Artık beni tanıyorsunuz. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben İpek, ben İpek, ben İpek. Instagram'da da takip etmek istiyorsanız İpek Can Aydın adıyla beni orada bulabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz.